Bugün beş bin beş yüz liraya yükselttiğimiz en düşük emekli aylığının bugünkü şartlar içerisinde yetersiz kaldığını, buna vurgu yaptığını gör, birlikte gördük. Ben de aynı fikirdeyim. Bunun, bununla ilgili alternatif çalışmaları biz yaptık. Ee, hemen E Y T'den sonra yaklaşık bundan bir aydan fazla bir süre önce yapacağım ziyarette bunları kamuoyuna açıklayacaktım ama söylediğim sebepler de bugün söyle, e, belirtiyorum. Bu çalışmaları, alternatif çalışmaları, yani en düşük emekli e, maaşını yükseltecek alternatif modellerimiz var. Bunun yanında işte emeklilerin aldığı bayram ikramiyeleri var. Bütün bunları birlikte değerlendiren alternatif bir e, çalışmamız var. Emeklilere rahat nefes aldıracak. Emeklilerin hiç olmasa bu yıkıcı, tahrip edici enflasyonun şartlarını ortadan kaldıracak bir düzenlemeyi e, ayrıntılı bir şekilde zaten ben çalıştım. E, bunu e, deprem bir müddet, depremin etkisi ve depremle ilgili çalışmalardan dolayı bir müddet bu ertelenmiş oldu. Ama ben e, bu hafta içerisinde e, ve en geç önümüzdeki hafta başında Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğim. Nihayet